Allah'ım bir de şifa kalmış. Şifa götümüze mi sokacağız ya?
İyi iyi, ben hayaleti almayı akıl etmişim. Öyle kolay aşık olmam. Arkadaşlar bota gittik mi o zaman?
Cemo yok bu arada.
Koşalım.
Ama dört kişi gideriz, bir şey olmaz gelin. Jarvan hepimizi nasıl tekleyecek belli değil ama birazdan.
O zaman botta bir bakalım ne oluyor.
Jarvan var ya, hangi birimiz ulti atacak acaba?
Benim ultim de güzel ya.
Aa geliyor birileri.
Lan oğlum.
Çok erken oldu sanki o ya.
Kim o? Kim o? Soru işareti atın.
Ezreal, Ezreal abi.
Umut'un Q'su gibi geldi bana da o.
Yok ya, benimle alakası yok bunun.
Yalandan kimseye bir şey olmuyor ya.
Bizim daha çok skill shot'ımız var. Vurun amına koyayım.
Caitlyn'i Caitlyn'i sikeyim. Tüh.
Bizim daha çok sıkı şatımız var. Ben gidiyorum tapa. Gelecek var mı tapa?
Hadi ben gelen bu sefer.
Gel hadi.
Lan ben adamı s**tim, kurtar beni.
Cemo, Cemo.
Apo bir tane daha vur. Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Ha orada.
Şunu atayım.
Ama Riven varsa var ya bizi götten ya Allah sıçtık biz burada.
Ya minyon ne alaka be?
Oğlum bunlar iki levelde bize var ya neler yapacak belli değil ya.
<laughs> Aynen öyle.
Vallahi ben, ben iki levelde
Eyvah. Eyvah. Geldim Cemo, geldim Cemo.
Jarvan arkamızdan bir yerden gelmese bari yani.
Gelmiyor. Öne gitti.
Biz bunlara farm aldırtmayız böyle.
O vurmadı bu arada ha.
Aldırtmayız da bu da uzaktan bana basıyor tokadı.
Ben buradayken o buraya attı.
Bum. Farming Simulator.
Oy.
Deldik lavukları ya.
Oğlum lan çim, sen skill atınca çimin içinde beni nasıl gördü bu lavuk?
Vallahi <laughs> perişan oldular bak. Ben A D kasacağım bu arada.
Ne bileyim.
Yörük gökyüzü falan deneyeceğim.
Bunlar bizi gibi.
Öldü.
İyi sen kaçtın.
Emre'nin karşısındaki Caitlyn iyi oynuyor ya.
Ya Xerath da bizi yaklaştırmıyor ki hiçbir şeye. Burada Xerath yerine bir, başka bir karakter olsaydı var ya, nasıl delmiştik haddi hesabı yok da.
Hmm. Evet. Alt F dördü koyarlar direkt.
Çok kanseriz lan Harun.
<laughs> Sürekli skill shot var.
Adamlar Dog Simulator oynuyor.
Yapma yapma. Sıçtım. Ben de sıçtım.
<laughs> İki tane sıçık.
Ama bunları çok rahat alırız. Sakin oyna.
Al oğlum bakayım şunu. Ah be.
But how Cemo? Kanımız hızlı akıyor. Nasıl sakin oynayalım aslanım?
Jarvan gerçekten Ninja tabi mi aldı? Yat oğlum aşağı.
Tertemiz.
Ay ya.
<laughs> Harun ağzına vurdum.
<laughs> Havada daha biliyor musun? Düşmedi adam daha.
<laughs> Yat oğlum aşağı.
Mide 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 mide.
Geliyor, vuracağım ultiyi.
Helal oğlum Abdullah.
Ne demek Emre'ciğim?
Ah, sıkıştırdılar beni amına koyayım.
Cemo geliyorum Cemo.
Ah!
Ultim var. Arkadan gelip atayım birini içeri.
Hmm.
Ya içeri atamadık da şuraya attık gibi biraz. O! Oha!
Hadi be.
Kaçmazsan gırtlağına bastım senin çocuk adam da kaçtın hemen.
Çocukları.
Emre ben gizliden geliyorum Caitlyn'e.
Gel gel. Allah razı olsun kardeşim.
Haydi gidiyorum.
<clears throat>
Neredesiniz lan?
Apo geliyor.
Hoş gelirsen.
Ay orospu
Sal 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 sal.
Ne oldu?
Of öldüm ben. Pardon. Sen kaç.
Çocuğu niye demek yemiyor bu ya?
Lavuklar çok hızlı geliyorlar ya Cemo.
Riven kasıllı ya Apo, bizim için çok zor şu an o da. Alacağız.
Geleyim mi ben oraya?
Gel.
Vallahi.
Caitlyn geliyor buraya.
Ananı.
Ay!
Eyvah öldük mü?
Lan atamadım şey.
Gelin lan.
Yürümedi be.
Tamam sen de o.
Kim?
Bu şerefsize ulti bakın.
Bam ana.
Aa ölmedi lan.
Ya bu ne?
Sen de bunu kasman lazım lan Emre. Lauri mi alsam bile? Aa yarak gökyüzü benim Q'yle çalışıyor mu acaba?
Ha?
Yarık gökyüzü benim Q'yle çalışıyor mu acaba?
Be. Bu ne yapıyor ya?
Ölmedi. Aa, öldü.
Aha.
Ananı ben
Ya.
milyon öldür.
Ay ananı.
Caitlyn'in egzasının olması çok kötü ya bu arada. Hı. Ulti atacak galiba.
Tapa geleceğiniz mi?
Geleyim mi?
İki kişi geliyorlar bunlar yara yara.
Hmm. Benim mouse'un pili bitiyor ya.
Yok abi. Jarvan da burada.
Topa yardım lazım mı?
Abi iki kişi geliyorlar yani. Birini kessem Jarvan var. Siz biliyorsunuz yine de.
Vurdum. Aa, <laughs> ulti ulti bir şeyler ne oldu?
Nereye gitti lan o?
Ben takımıma bir kırmızı çakayım.
Ne ara kaçtı oğlum oraya? Oha.
Nereye gitti lan o?
Adam mutlu oldu aga.
Oha.
Nerede o?
B T gitmiş tavuk.
Ben geliyorum J dörde. Açmasın o.
Ya arada beni de götürdü piçleme.
Yarı gökyüzü benim Q'yle çalışmıyor ya.
Lan niye vuruyor? Şu kuleye vursaydın. Bende o.
Aha.
Hadi be.
Önce kuleye bir tane vur bakayım düşecek mi? <laughs>
Kaçamaz o, kaçamaz.
Benim ulti geliyor oraya.
Al oğlum. <laughs>
Geldim mi de, geldim mi de biri ejder alabilir mi?
Ben gidiyorum ejdere.
Aslında var ya beş şey de yapabiliriz ha.
Omcuk şuraya geliyor, şuraya geliyor. Oo, Jarvan var orada. Şuradan gelecek ben.
Jarvan tek atıyor bu arada.
Donmuş şurayı alınca atar.
Peki benim güç sako mu?
Aslında beş global ulti falan da yapabiliriz ha.
Benim ultiyi açtım mı bana yetişemezler zaten.
Yapalım.
Senin zaten.
Sürekli beş global ulti. Ashe, Ezreal, Jinx.
Ultim geliyor benim bir de.
Bak bak kestik Jinx'i.
Abi bana niye atıyorsun ya?
Vur şuna.
Al oğlum. Aferin. Senin zehri öldü zaten.
Tamam tamam.
Ha, ulti geliyor. <laughs> Tamam.
Kaçtı o ya. Kaçmadı mı?
Biri geldi buraya.
Bu yarık gökyüzü hiç işe yaramıyor ya bende.
Biri geldi. <gasps> Jinx bana ulti attı. Neyse ben base atayım. Kırmızılarını alsaydım keşke ya.
Oğlum seride niye yavaşlatmıyor?
Geliyorum direkt gittim. Direkt gittim Xerath'ı. Direkt gittim.
Ben de vurdum bir tane yalandan.
Öf çok iyi bu da.
Ultili birlikte gelmek çok havalı bu arada ha.
Değil mi o bayağı güzel.
Ve imkansız şu anda bizim kaybetmemiz ya.
Mümkün değil aynen.
Aa burada burada Jarvan.
Şimdi ah be.
Olsun Emre. Ay Emre diyorum. Harun alamam.
Lan ulti. E at E at E at.
As.
Aa.
Ananı bilmiyorum.
Lan.
Bunu vereceğim size.
Şimdi bir de şunu çıkalım.
Keşke A P kassaydım ya.
Jinx tek yerdi mi? Direkt ultine.
Kesin hepsi yerde.
Burada biri var ha, dikkat edin.
Kim var?
J dört olabilir. Aynen.
Aynen.
Bak şimdi ben milletin anasını.
Laciverde boyadım.
Ulti. Allah!
Hadi be.
Çok iyi flash. Geliyor Apo.
Bas yarraha geliyor.
J dörde geldim.
Ananı.
Of çok iyisin.
Benim şeyden kaçtığımı gördün mü Cemo? Ultiden.
He. J dört ölmedi mi?
Ölmedi. Herkese geliyor değil mi bu?
Aha.
Nerede lan bu Jinx?
Tokat yedi o bizden bir anda Cemo.
Ben tek atıyorum abi Jinx'e de.
Abicim.
Jarvan var mı? Aha!
Onun kalkanını alırsanız ona ben teki koyacağım.
Cemo geliyor Cemo.
Gelsin abla. Ben şurada bir sanki Caitlyn vardı. Nerede lan bu Caitlyn? Gel umcuk ejder.
Base'e gitmiş ya Caitlyn.
Aha geldim. Öldür onu lan.
Ben de ben de beni nasıl kesebileceğinize inandınız ki? Öyle olur sana. Öyle.
Ben onu öldüreceğim. Aha Emre öldürdü. Ben onu öldürmeye gidiyorum bak izle.
Boyu yetmiyor benim çarın ya.
Ya of Allah.
Öyle olur seni. <laughs>
Ya niye base'im atılmıyor?
Bana ve yüz yetmiş gold lazım ya.
Buna dokuz yüz elli olmuş.
Ama kim döndü lan tüm or- ormanı?
Şu itemi de alın. Jarvan tek atamıyor. Gerçi benim can barım da çok yüksek ama alın yani.
<laughs> Eyvah.
<laughs>
Abi bunu videoda gördü bu arada.
Onu klip alın ya.
Bak bak Caitlyn'e bak şimdi. Gidebilirsem oraya kadar. İzliyorsunuz mu? Oo Caitlyn öldü bile.
Yat oğlum aşağı gel.
Bak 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 Xerath'a bak.
Yat oğlum aşağı Xerath. Ah ben.
Hacı Şakir oldu ama.
Oğlum pingine sokayım ya.
Ben var ya seni yakalayacağım. Nerede Apojin?
Bilmiyorum ki, kaçırdım ben onu. Attım kuleyi şey yapmasın diye. Beyze gelmiş Cemo.
Bak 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 geldim geldim, tipleri izle.
Aa Jarvan.
Hı? Ya o nasıl ya?
Hayır kıyamam. Hayır kıyamam öldüm.
Ay amına koyayım yine öldüremedim.
Öldü öldü.
Öldü öldü bam. Ay.
Az.
Lan.
Hayat mayat oluyor öyle ara sıra.
Ben penta atmaya gidiyorum.
Jarvan'dan tek yemediği sürece atarsın da. Hadi vursa ya birine.
Yemeyeceğim.
Bak be. Ne yapıyor?
Lan oğlum ne yapıyorsun?
Eyvah be.
Bana uçmasın da.
Ha geldi sana uçacak şimdi.
Allah!
Ya göt kim be Umut ya. Umut içeri attı beni ya.
Ya.
Abi ya <laughs> ben böyle bir şey görmedim.
<laughs> Allah ben Jarvan gelecek diye yaptım ama nasıl?
Yok Ezra.
Ben kule tanklıyorum ya bir de. Ne yapıyor bu? Allah öldü ki.
Da ölüyorsun.
Abi basalım mı?
F F atalım mı bir anda?
Canım benim bin sekiz yüz oğlum. Al!
Ultim yok ya.
Oy abi çok güzel oynadı.
Helal. <laughs> C dört burada.
Ben öldüm. Nasıl bir çocuğu?
<laughs> Ne?
Emre gel baron alak.
Uncuk. Lan çardağı ne yaptın?
Bilmiyorum ki. Vallahi bilmiyorum.
Çardak Çanakkale.
Ha burada.
Hı.
Çakmak mı soruyorum?
Hı.
Ben de çardak anlıyorum. Ay çaldı
Abi
Bu ne ya?
Çardak gördü.
sandım ha.
Bu ne?
Bunlar oyunu falan mı kazanacağını zannediyor Baron'la?
Oğlum biz aldık baronu.
Baron'u biz almadık mı?
Ya biz mi aldık?
<laughs>
Bu ne oğlum?
Ne oğlum?
Ha.
Ulan yirmiye gidiyorum he ya. <laughs> yirmiye gidiyorum. İlk defa biliyorum ha.
Ben oraya bir ulti attım. Ah be.
J dört burada. Penta atacağım. Penta penta.
Ya niye beni kesiyorsun gelip ya?
Aynen. Allah bana geliyor. Lan bir dur.
Amına görüşten kaçtı ya.
Jarvan'a full zırh kastırıp sonra full A P'ye dönsek ne güzel olur.
Oha.
Umcuk tokat meister harbiden ya.
<laughs> Ama yanlış ürün girdim ya işte bir tık. Bir de first strike olsaydı.
J dört çok vri baba. Gelirim. Gelirim.
Gelirem babu gelirem.
Gelirim.
Her gün taksi taksi ölürem. Tek yedim.
Yap oğlum aşağı dört. Ay.
Jinx piçine bak, Jinx piçine.
Benim bu eş ultileri ne böyle bu maç ya?
<laughs>
Sanırsın her gün eş oynuyor.
Aa vurdu lan.
<laughs> Vurdu lan.
<laughs> Hepiniz vurdum.
Bari şu inhibitörü de alalım da biraz adamları izleyelim ama board'umuzu koyup.
Riven nerede ya? Şu Riven'a bir tek atayım aklı başına gelsin.
Adamlar base'e mi kaçtı beyler? Ne oldu ya?
Bilmiyorum ki ya burada. Ah be. Harun sen A P katsaymışsın daha çok iş yaparmışsın aslında.
Aynen ikisi base'de bekliyor bak. Ha?
Oğlum ben minyonlara vuramıyorum bile.
Direkt tek atıyor.
<laughs>
Apo tam görev adamı ya.
Tabii canım.
Bon iki bin dört yüz.
Pancar şov. Abi videolarda da pancar şovu yaşatmak lazım aslında ya.
Oy.
Lan biri beni kurtarsın.
Kek bir kesemedi bu sefer benim.
Deldi bu kırmızı.
Ez.
G G ev yazdı birisi.
Pislik ya gerçekten. Pislik yani.
Beni lane'de biraz ezdiler ama olsun.